Merhabalar. Bugün e, kek yapıyoruz. Yeni aldığım kalıpları deneyeceğim. Haydi hemen yapmaya başlayalım. üç bardak şeker ve iki tane yumurtamızı çırpmakla başlayalım. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi içine üç su bardağı süt ve bir su bardağı e, sıvı yağ ekleyeceğim. E, bu kek tarifinde dört dört buçuk bardak un gidiyor. Yani siz dört bardaktan sonrasını dikkatli koyun. Sonra vanilya koyacağım. iki pakette kabartma tozu koyacağım. Benim dediğim, dediğim gibi dört bardaktan sonra dikkatli koyun. Ayrı bir hamur hazırlayıp onu da kakaolu yaptım. Aynı kek ölçüleriyle e, ayrı bir hamur hazırladım. Onu da kakaolu yaptım. E, bir tanesi kakaolu, bir tanesi de sade yapacağım. Kek kalıplarımızı e, yağ, güzelce yağlayalım. Bu arada fırınımızı yüz seksen derecede ısıtalım. Ben bu kalıbımı iki renkte yapacağım. Öyle karar verdim. Evet, bugün kek yapma günüm gibi geçti. Ee, yani şimdi keklerimizi yani kalıplarından çıkartalım. Soğudu bunlar. Oo, çok güzel. Şimdi bunu çıkartalım. Herkes bunu merak ediyordur. Oo, ben çok merak ediyorum. Çok güzelmiş. Bu rüzgar gülü gibi, bu da kral tacı gibi olmuş. Bu küçükleri de kardeşime yaptım.